Merhaba sevgili izleyiciler. Nezir Karayün'le Hür Bakış'tayız. Bugün yine sıra dışı bir konuğum var. Güzel bir insan. Uzun yıllar kamuda memurluk yapmış. Sonra emekliye ayrılmış. Beylikdüzü insanlarının çok yakından tanıdığı değerli kardeşim Bünyamin Keskin'le beraberiz. Emekliye ayrıldıktan sonra aile işi olan, memleketinin gereği olan zeytin ve zeytinyağı işi yapıyor. Bugün zeytinin ve zeytinyağın özellikleriyle ilgili kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba Bünyamin kardeşim, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, hoş bulduk Nezir Hocam. Öncelikle çok teşekkür ediyorum bana böyle bir fırsatı verdiğiniz için. Bu vesileyle önümüzdeki hafta çarşamba günü Kurban Bayramı'nı inşallah hep beraber idrak edeceğiz. Buradan sizin ve tüm izleyicilerimizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum.
İnşallah kardeşim. Allah razı olsun.
Öncelikle cümlemizden de.
Bizler de Start TV ailesi olarak Kurban Bayramımızı tebrik ediyoruz. Hayırlara vesile olmasını dilerken Bünyamin Keskin kimdir kardeşim?
Bünyamin Keskin 1995 yılında Manisa meşhur Kırkağaç ilçesinden İstanbul'a iş dolayısıyla gelen bir kardeşiniz.
Evet.
Yaklaşık 27 yıl çoğunluğu kamuda olmak üzere bir çalışma hayatımız oldu.
Evet.
Daha sonra emekliye ayrıldık. Bu çalıştığım süre içerisinde hani insanların hep bir idealleri olur ya hocam.
Evet.
Benim de içimde böyle bir ticaret demeyeyim de insanlara faydalı olmak demek daha doğru olacaktır.
Evet. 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 Evet.
Böyle bir şey vardı. Allah bize nasip etti. Biz de sevdiğimiz çevremize, dostlarımıza, kardeşlerimize, abilerimize vesile olup ürünlerimizi getirmeye başladık.
Evet. Şimdi nereden başlayalım? Önce zeytinden başlayalım, sonra mı yağa geçelim?
Ya şimdi aslında bu zeytin de zeytinyağı da bir bütün. Baktığımız zaman ikisi de son derece faydalı.
Evet, evet.
Ya şimdi bizim İstanbul'da özellikle, şuradan başlamak istiyorum. İstanbul'da özellikle zeytinyağı kültürü yok hocam.
Evet.
Yani bunu üzülerek belirtiyorum ama yabancılarda bu daha fazla.
Evet.
Şimdi inanın maliyetler de tabii ki artıyor ama zeytinyağı fiyatlarının maliyetinin artmasının birinci sebebi Yurt dışına yapılan ihracat. İnanın Bandırma'da gemiler bekliyor.
Evet.
Manisa yöresinden olsun, özellikle bizim Ege yöresi, işte Ayvalık yöresi, hatta Hatay bölgesinden toplanıyor zeytinyağı, direkt götürülüp gidip orada teslim ediliyor.
Evet.
Şimdi böyle olunca ister istemez bir sıkıntı doğuyor. Bu fiyatları.
Ya bir de pahalı bir ürün olarak da lanse ediliyor tabii ki.
Evet. Evet. Şimdi o yüzden oraya gelmek istiyorum.
Evet.
Çevremizdeki arkadaşlarımız alanlar, değerini bilenler altın olarak zaten görüyorlar kendileri biraz.
Evet. Evet. Evet ya. Ekmeğe banıp banıp yiyeceksiniz zaten.
Aynen.
Evet.
Yani bunun öyle şeyleri var ki ben iki tane çocuğum var, Allah bağışlasın. İkisini de aynı şekilde büyüttüm.
Amin.
Biliyorsunuz hastalıkların birçoğu şeyden başlıyor, mideden başlıyor.
Evet. Evet maalesef.
Şimdi mesela bir bilgi vereyim size. Zeytin çekirdeğinin bir tanesini yuttuğunuzda midenin içerisinde hani böyle tahtanın üzerine zımpara yapılır ya Sayın Hocam.
Evet. Evet.
O zımpara temizler, midenin içerisindeki o kalıntıların hepsini o zeytin çekirdeği temizliyor.
Ve her sabah 3 tane zeytin çekirdeği yutuyordum.
Yani belki de o yüzden böyle <laughs> genç kaldınız.
Fazla mı? <laughs> Evet, evet.
Yani işin şeyi bir tarafı gerçekten faydalı. Yani her açıdan.
Tabii zeytin çünkü Kur'an-ı Kerim'de de birçok yerlerde zikredilen güzel bir ürün.
Aynen. Aynen öyle. Aynen. Aynen. Aynen hocam.
Evet.
Biz de yani beni az çok tanıyorsunuz. Faydalı olabilmek adına, yani ticaretten daha da çok insanlara faydalı olabilmek adına.
Alalım böyle. Evet.
Şimdi zeytinyağımız bizim Manisa Kırkağaç Bakır Ovası var.
Evet.
Şimdi buna da gelmek istiyorum. Neden gelmek istiyorum? Zeytinyağını benden alın veya X bir yerden alın. Ama lütfen güvendiğiniz bir yerden alın. O kadar çok suistimale açık ki. İçine pamuk yağı koyuyor, başka bir şey koyuyor vesaire vesaire.
Evet.
Zeytinyağı yediğinizi zannediyorsunuz. İşte kültür yok dedim ya size hocam.
Evet.
Ondan dolayı.
Bir de soğuk sıkım, sıcak sıkım da var.
20 yani soğuk sıkım şöyle. İnsanlar bunda şey yapıyor. 27 derecenin altında olan şeyler soğuk sıkım.
Evet.
Şimdi bundan daha çok bir de ilaç niyetine kullanılan var. O bizde yok şu anda.
Evet.
Ayvalık'ta bir yörede yapılıyor. Ben de bunu müşterilerimize zaten izah ediyorum.
Evet. Evet.
O tamamen böyle atıyorum bu 3 kilo zeytinden 1 litre yağ elde ediliyorsa onda 7-8 litrede 7-8 kilodan 1 litre.
Kilodan.
Onun bir özel şeyi var.
Evet.
Taş sıkımı var.
Evet.
Yani insanlar bunu size veriyorum der. Bunlara aldanmamak lazım.
Evet.
Bizim sattığımız yağ orada güvendiğimiz bir abimiz var. Köylüden alıyor. Şimdi damak tadı farklı oluyor. Bir filtreden geçiriyoruz.
Aslında ben tortulu severim mesela.
Evet.
Ama dediğim gibi bizim insanlarımız, birçoğu arkadaşımız bilmediği için o tortuyu bazen farklı algılayabiliyor.
Evet.
Onlar için biz de şeyden geçirtiyoruz. Filtreden geçirtiyoruz. 0.7 dizem yağlarımız isteyen arkadaşlarımıza veriyoruz. Çok şükür şu ana kadar hiçbir şikayet de almadık.
Evet.
Aksine dediğim gibi çok dua alıyoruz.
Şu cep telefonunuzu söylerseniz arzu eden arkadaşlar size güvenle ulaşsınlar.
Tabii telefonumuz tabii ki biz şeyde de Facebook ve Instagram adresimizi de bırakacağız. Telefonumuz 533 236 93 88. En kötü ihtimalle sizden de ulaşırlar. Size 7/24 telefonumuz zaten size de açık.
Tabii ki, tabii ki. Evet, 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 evet ya.
Yani zeytinlerimiz de, zeytin de hemen hemen yağ gibi aynı hocam.
Evet, şimdi evet.
Şimdi güvendiğiniz yerden almak lazım. Özellikle siyah zeytinlerde yapılan şey şu. Şimdi zeytin dalından köylü arkadaşlarımız, abilerimiz, büyüklerimiz tarafından toplanıyor. Bir kuyuya atılıyor. Onun içerisine işte su, işte kostik dediğimiz bir de tuz.
Hı hı.
Yani bunun için olması gereken bir 4 aylık süre var Sayın Hocam.
Hmm, evet.
Ama çok üzülerek
Siyahlaşması için boya falan da mı katılıyor buna acaba?
işte çabuk olsun diye yetiştiremiyoruz.
Ha, evet.
Yetiştiremediğimiz için de çabuk olsun. Hani bizim milletin şöyle bir huyu var. Zor, sıkıntılı zamanda böyle bir araya geliyoruz. Özellikle şeyde yaşadık.
Evet.
Depremde yaşadık ama fırsatını buldukça da her türlü olumsuzluğu giderek, yani olumsuzluğun üzerine gitmek yerine göz yumuyoruz.
Evet.
O nedenle zeytin alırken de benim ricam, dışarıdan da aldıklarında zeytin çekirdeğini yedikten sonra lütfen onun üzerine bir baksınlar. Çekirdeğin kahverengi bir rengi vardır. Siyah, siyah zeytin için söylüyorum.
Evet. Evet.
Onu görebiliyorsan kahverengidir veya o kendi rengindedir yani zeytinin.
Kahverengi. Evet.
Boya akmasın. Yedikten sonra, çekirdeği yedikten sonra boya akıyorsa o zeytinden hayır gelmez hocam. İstediği kadar etli olsun, büyük olsun, lezzetli olsun.
Hmm. Evet.
Mesele değil. Sağlıklı yemek istiyorsanız çekirdeğinin rengini görebiliyor olmanız lazım. Oradan yağ akmayacak.
Evet.
Şimdi biz de damak zevkine göre kuru sele var. Şu anda arabamız serviste olduğu için diğerlerini getiremedik.
Evet.
Ama vatandaşlarımızın Instagram adresinden görebilirler.
Hı hı. Evet.
Yağlı selemiz var. Domat çizik var. Domat kırma diye inanılmaz şekilde böyle çerez niyetine yiyeceğiniz zeytin. Domat kırma zeytini.
Evet.
Şöyle kapya biberli. Bu kapya biberler de oradaki yine abilerimiz tarafından kendi yetiştirdikleri kapya biberle içine.
Hmm. Hmm.
Yani tamamen ürünlerimizin hepsi organik Nezir Hocam.
Bunu elde mi yapıyor tek tek yoksa?
Tabii ki, tabii ki. Yani bunu kendileri evde uğraşıyorlar. Ha şeyi var, makinesi var.
Ha.
Şu makinesi, yani delme makinesi, çekirdeğini çıkarma, deforme olmaması açısından ama diğer kalan kısmı o şekilde yapılıyor.
Ha, evet, evet. Hmm.
Yani tamamen biz şunu yapıyoruz.
Köyde yaşayan vatandaşlarımızın ürünlerini İstanbul'daki sevdiğimiz dostlarımıza, arkadaşlarımıza ulaştırıp dua almak istiyoruz.
Uğraştın. Evet. Evet. Evet.
Yani tek amacımız o.
Ya şimdi kısaca zeytin alırken vatandaşın dikkat etmesi, rengine aldanmasınlar.
Çekirdeğinin rengine aldanmasınlar hocam.
Evet.
Yani zeytini bilemezsin sonuçta. Hani yiyeceksin, yedikten sonra o siyah boya akar zaten. Yani bir şey süzülüyorsa üstünden siyah, lütfen onu almasınlar, yemesinler.
Evet, evet. Evet. Yani o 4 ay bekleme. Bizim bahçede de var bir zeytin ağacımız.
Evet.
Geçen sene yaptık 5 litrelik bir <laughs> kovada. <laughs> Sonra başaramadık onu herhalde.
Bu başaramamak değil de zeytinlerin de çeşitleri var.
<laughs> Bekledik tabii ki.
Aslında benim daha farklı projelerim de vardı.
Evet, evet.
Yani oraya yerleşip böyle zeytinle uğraşmak çok güzel şeyler bunlar.
Hı hı.
Çok inanılmaz rahatlatıcı şeyler.
Evet, evet ya. Sağlıklı yaşam için evet.
İnşallah Allah nasip ederse onlara da ulaşırız. Ama zeytinin de yani çeşitleri çok hocam. İşte trilye zeytinidir, yeşil zeytindir.
Evet. Evet.
Birçok şey var, çeşidi var.
Evet.
O nedenle burada bazen ben de alıyorum. Marketten alıyorum. Kırma dediğimiz, kırıp içinde işte suyunu süzüyorsun.
Hı hı.
İçine zeytinyağı vesaire. Çok lezzetli olur. Özeniyoruz ama dediğim gibi o zeytinin cinsinden de ikliminden de kaynaklanabilir. Olmadı diye üzülmeyin yani.
Evet. İstanbul'da olan zeytin o kadar olur diyorsun yani.
Aynen öyle. Aynen.
Mevsim, hava, rutubet, nem, her şey, her şeyin faktörü var tabii ki.
Aynen öyle. Yani İstanbul'da her şey artık değişti. İnsanlar bile değişiyor, biz bile değişiyoruz.
Evet. Evet, evet ya.
O nedenle normaldir.
Peki zeytinyağı alırken işte daha çok sıkma, işte sıkma yağı olarak lanse ediliyor. İşte soğuk sıkım, sıcak sıkım, normal zeytinyağı veya normal ayçiçek yağı ile, yani böyle sizin insanlara önerebileceğiniz, dikkat etmeleri gereken hususlar var mı?
İşte burada dikkat etmesi gereken birinci şey, her kim olursa olsun. Yani kimden alıyorsanız alın, lütfen şey isteyin. Ya laboratuvar, çok güvendiğiniz bir insansa
Evet.
alabilirsiniz. Yoksa laboratuvardan test isteyin hocam. Ama bana sorarsanız en güzeli bu işin şeyi, tanıdık bir, güvendiğiniz birisinden alacaksınız.
Tanıdık birisinden, güvenli insanlardan almak. Marketlerde de tanıdık markalar mı?
Yani tanıdık markalar ama şunu söyleyeyim. Marketten aldığınız zeytinyağı, ayçiçek yağından bahsetmiyorum.
Evet.
Marketten aldığınız zeytinyağının en iyisi bunların yanında şey kalır hocam. Sönük kalır. O kadar söyleyeyim.
Evet.
Çünkü tadı, kokusu şöyle
Evet. Böyle alalım. Heh. Şöyle. Heh. Tamam, evet.
şöyle tadı, kokusu.
Markamız da var artık bizim.
Marka demeyelim öyle bir
<laughs> Etiket markamız da var. Evet.
Evet.
Ufaktan şeye başladık. Allah nasip ederse.
İnşallah hayırlı olur kardeşim.
Allah razı olsun.
Biz Bünyamin kardeşimizle uzun yıllardır tanışırız. Burada Beylikdüzü Kaymakamlığı'nda görev yaptığı dönemlerinde çok güzel dostluklarımız da olmuştur.
Allah razı olsun.
Şimdi son olarak tekrar telefon numaramızı verelim.
Tamam hocam.
Eğer sağlıklı zeytin, sağlıklı yağ, zeytinyağı tüketmek isteyen bütün dostlar bizleri arayabilir. Ayrıca kanalımızda bir kampanya yapıyoruz.
Evet.
Yorumlar arasında, yorumlar içerisinde bir çekiliş yapacağız ve 3 litre soğuk sıkım zeytinyağı hediye edeceğiz.
Evet. Evet.
Evet. <laughs>
Şöyle hocam, tekrar diyorum, bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Telefonumu herhalde istediniz.
Evet.
533 236 93 88 telefonumuz.
Evet.
YouTube kanalından sizin yorumlar kısmına veya 3 arkadaşını etiketleyen
Hı hı. Evet.
arkadaşlar arasında yapacağımız çekilişle bu Ege esintisinden gelen lezzetli zeytinyağımızı arkadaşlarımızın birisine orijinal, karşılığında da istediğimiz şey ne?
Evet. Bir orijinal zeytinyağı. Evet. Hediye edeceğiz.
Dua.
Evet. Evet.
Yani inşallah beğenirler en kısa sürede. Onu artık süresini siz belirlersiniz Sayın Hocam.
Tabii ki. Evet.
Yani yorum kısmını, açıklama kısmını siz yazacaksınızdır.
Tamam, yorumda yani herhangi bir, evet.
Onun dışında da şöyle demek istiyorum. Instagram adresimizi de vereceğiz ya hocam.
Tabii ki.
Onun altında da onun altından da sipariş veren arkadaşlarımıza
Evet.
bu yayınımıza özel olsun %10 bir indirim yapacağım hocam.
Evet. Evet. Evet.
Yani o şeyimizi de yapalım.
Tamam.
Amaç burada dediğim gibi önce bir tanıştırmak. Zaten ben iddialıyım bu konuda.
Evet. Fiyat verelim mi?
Yani fiyat şöyle verelim tabii ki. Niye vermiyorum?
Değişiyor ama evet yani bunlar 1 kilo mu?
Hocam normalde
1,5 kilo mu?
evet, şu anda bunlar 1 kiloluk şeyler halinde.
1 kiloluk, evet.
Yani bunları şu anda 1 kilosunu lütfen rakamlara aldanmayın.
Evet.
Çünkü maliyetler çok.
Evet.
Buraya getiriliş maliyetleri, kargosu vesairesi. Ben 1 kilosunu 150'den veriyorum. 125 liradan veriyorum şu anda.
Evet.
Ama dediğim gibi bu yayına özel 100 liradan yapıyoruz hocam.
Evet.
Uygunsa sizin için de.
Her iki zeytinde yağ,
Bütün zeytin fiyatlarının hepsi aynı.
evet.
Yani yağ da şu anda 150 TL'den litresini ben veriyorum.
Evet.
Ancak onu da 125 TL'den verelim hocam.
Evet.
Gönderi kısmına yazarlarsa seviniriz.
Evet sevgili dostlar, evet. Yorum kısmından sipariş de verebilirsiniz.
Tabii.
Telefon numarasından direkt Bünyamin kardeşimize de ulaşabilirsiniz.
7/24.
İnanın bakın Bünyamin Keskin gerçekten güveneceğiniz güzel bir insandır.
Allah razı olsun sizden.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim hocam.
Bizleri izlemeye devam edin. Ben Nazır Karayün. Hoşça kalın, dostça kalın.
Fikir Fabrikası'nın dumansız beyin sanayi ile yenilikçi ve sınır tanımayan en iyi performansı sergileyen makineler aracılığıyla sizin için de bir fikri vardır. Açık hava reklamcılığı, grafik tasarım, lazer kazıma, matbaa, organizasyon, davet, ofis kırtasiye, fotoğraf çekimleri ve öncü olduğumuz birçok avantajlı hizmetlerimizden yararlanmak için sadece bir tık kadar uzağınızdayız. Fikir Fabrikası. Siz hayal ettikçe o yaratır.